Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda boyutu 22 metrelere ulaşan en tehlikeli köpek balığı olan Megalodon'un dünyanın en büyük hayvanı mavi balina ile kavgasında neler olacağını konuşacağız. Mavi balinalar ortalama 30 metre boyutunda olup ağırlığı 30 tonu bulabiliyor. Mavi balinadan daha küçük olmasına rağmen megalodonlar büyük balıklar ve suda yaşayan memelilerle beslenir. Bu, büyük olasılıkla daha az tehlikeli olan mavi balinayı öldürme stratejilerine sahip olacakları anlamına geliyor. Mavi balinalar balina balinalarıdır ve avlarını ısırmak suretiyle öldürmezler. Bunun yerine balina çok miktarda su yutar ve dilini üst çenelerinin birbirine kenetlenen balya plakalarındaki boşluklarından çıkarmak için dilini kullanır. Megalodon'un daha önce mavi balina gibi balinaları öldürdüğünü ve onlarla beslendiği biliniyor. Mavi balinanın daha büyük olmasına karşın megalodonlar daha vahşi ve saldırgan hayvanlardır. Mavi balinaların saldırı sırasında dişlerini kullanmaması da en büyük eksileri. Bu ikisinin kavgasında tamamen şahsi fikrim olarak megalodon'un öldüreceğini düşünüyorum. Çünkü benzeri balinaları kolayca öldüren megalodon boyutu biraz daha büyük olmasına karşın mavi balinayı da öldürecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda hangi hayvanları karşılaştıralım yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.